Değerli hemşerilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben İYİ Parti Erzincan İl Başkanı Tamer Geyik. Şu anda Doğusan Boru Fabrikası'nın önündeyiz. 1974 yılında Erzincanlı 180 tane yurt dışında çalışan işçimiz tarafından kuruldu bu fabrika. 2012 yılına geldiğimizde bu fabrikanın 3500 ortağı, bunun yanında İller Bankası, Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası, Erzincan Belediyesi, Erzincan İl Özel İdaresi ve Erzincan Ticaret ve Sanayi Odası ortakları arasında. Bugün geldiğimiz noktada ise maalesef Doğusan Boru Fabrikası Özelleştirme İdaresi tarafından satışa çıkarıldı. Erzincan'ın bir tane fabrikası kalmıştı. Ama maalesef bugün baktığımızda burası da satışa çıktı. Geçenlerde AK Parti Milletvekili Sayın Süleyman Karaman açıklama yapıyor. Doğusan Boru Fabrikası Özelleştirme İdaresi tarafından satılıyor. Erzincanlı hemşerilerimiz bir araya gelsin, bu fabrikayı satın alsın. Sayın Süleyman Karaman, Erzincan Doğusan Fabrikası Erzincanlılar tarafından zaten buraya 1974 yılında kurdular. Buranın sahipleri Erzincanlılar. Siz böyle bir açıklama yapıyorsunuz. Biz bunu yadırgıyoruz. Biz özelleştirmesine karşıyız. Bizim beklentimiz siz bu özelleştirmeyi durdurmanızdı. Erzincan'ın bir tane fabrikası var. O fabrikada satılmasın. Şeker fabrikasını nasıl sattıysanız bunu da satmayın. Bir fabrikayı da biz sattırmadık. Erzincanlı'nın kaldı değil. Biz bu yüzden bu satışa karşıyız. İYİ Parti olarak bu Erzincanlıların kurmuş olduğu bir fabrika Erzincanlılarda kalması lazımdı. Devletin kendisi çalıştırması lazımdı. Erzincan'ın evlatlarının da burada çalışması lazımdı. Bu yapılan girişimin hatalı olduğunu, keşke bunu durduracağınızı söylemiş olsaydınız. Bu konunun takdirini siz değerli hemşerilerime bırakıyorum. Saygılar sunuyorum.